Ve yesta'cilûneke, senden acele istiyorlar. İstifal babında acele kelimesi. Evet. Yesta'cilûneke bil azab, azabı senden acele istiyorlar. Velen yuhlifallahu va'dehu. Allah vaadinden dönmeyecektir. Ehlefe yuhlifu. Len geldiği için sonunu nasb etti. Gelecek zamanda olumsuz yaptı. Allah verdiği sözden dönmeyecektir. Ve inne şüphesiz yevmen bir gün inde rabbike Rabbinin yanında katında bir gün ke elfi senetin bin yıl gibidir. Mimma te'uddun sizin saydığınızdan saydığınız e, yıllardan diyelim bin, bin yıl gibidir. Yani Allah katında bir gün sizin saydıklarınızdan bin yıl gibidir. Ve ke'eyyin ve nice min kariyetin şehirler, ülkeler vardır ki emleytu leha o ülkelere, o şehirlere mühlet verdim. Ve hiye zalimetun o ülkeler zalim oldukları halde thumma sonra ehaztuha onu yakaladım, aldım ve ileyyel masir ve banadır dönüş. Kul de ki ya eyyühen nas ey insanlar innema ancak ene ben lekum sizin için nezirun mubin apaçık bir uyarıcıyım. İnsanlara de ki ben ancak sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Fellezî âmenû fellezîne âmenû iman eden kimseler ve amilus salihati ve doğruları yapanlar lehum mağfiretun ve rizkun kerim. Onlar için mağfiret ve cömertçe verilecek bir rızık vardır. Ellezîne sa'av koşturan kimseler fi ayatina ayetlerimiz konusunda muacizine ciz bırakmaya çalışarak koşturan kimseler, ayetlerimizden alıkoymaya çalışan kimseler, ulaike işte onlar da ashabul cehim cehennem halkıdır.
Ateş dostlarıdır. Ashab sahabenin çoğuludur. Evet. Ee, ashabunlar, ateş halkı, ashabul cehim aynı anlamda ateş, cehennem dostlarıdır, cehennem halkıdır. Ve mâ erselnâ min qablike, senden önce göndermedik. Ersele ifal babından ma olumsuzluk belirtiyor. Göndermedik. Min rasulün, hiçbir Resul, elçi, peygamber göndermedik. Ve la nebiyyin, ne Resul ne, ne, ne de nebi göndermedik ki. İlla ancak İzâ temenna, bir şeyi arzuladığı zaman elqa, ona bıraktı eşşeytanu, şeytan fi ümniyetihi, onun arzusuna vesvese karıştırdı, vesvese ilka etti. Feyensahullahu, Allah giderir. Ma yulqiş şeytanu, şeytanın bıraktığı şeyi, karıştırdığı şeyi, ilka ettiği şeyi Allah hemen giderir. Fe burada ona bağlı olarak, yani şeytanın görevi karıştırmaktır. Allah'ın elçisi, Resulü bile olsa e, onun da niyetini veya onun yaptığı işleri de bozmaya çalışmaktır onun görevi. Allah ise elçileri, elçilerini, peygamberlerini korumaktadır, muhafaza etmektedir ve şeytanın karıştırdıklarını gidermektedir. فَيَنْسَخُ اللّٰهُ مَا يُلْقِ الشَّيْطَانُ, Allah şeytanın ilka ettiği şeyi siler, yok eder, giderir. ثُمَّ sonra yuhkimullahu yuhkimullahu ayatihi, ayetlerini ihkam eder, muhkem hale getirir. Ahkeme yuhkimu, Allah ayetlerini sağlamlaştırır. Vallahu Allah alimun hakim, her şeyi bilen ve her işi hikmetle yapandır. Alim ve hakim kelimeleri e, mübalağa belirten ifadeler. Normalde e, ismi fail kalıbında alim gelir, hakim gelir. Ama alim ve hakim dediğimiz zaman burada e, çok çok bilir, her şeyi bilir anlamı. Her yaptığı işi hikmetle yapar manası kazanıyor. Liyec'ale, kılmak için, ma yulqiye şeytanu, şeytanın ilka ettiği şeyi fitneten, bir fitne.
Lillezîne fî kulûbihim meradun, kalplerinde hastalık bulunan kimselere şeytanın ilka ettiğini bir fitne kılmak için, yani Allah-u Teala'nın bu yaptığı şeyin sebebi açıklanmış oluyor. Vel gâsiyeti kulubuhum, onların kalpleri kas katı olan kimseler, kalplerinde hastalık olan ve kalpleri kas katı olan kimselere onu bir fitne yapmak için. Ve inne zalimine, şüphesiz zalimler lefi şikâkin ba'id, uzak bir ayrılık içindedirler. Ve liya'lemellezîne utul ilme, ilim verilen kimselerin de bilmesi için neyi? Ennehul hakku min rabbike, onun Rabbinden hak olduğunu bilmesi için. Fe yu'minu bihi, ve ona inanmaları için. Fe tuhbite lehu kulubuhum, ve kalplerinin ona bağlanması için. Fe tuhbite lehu kulubuhum, ve kalplerinin ona bağlanması içindir. Ve innallâhe, şüphesiz Allah lehâdillezîne âmenû ilâ sıratın müstakîm, inanan kimseleri dosdoğru yola hidayet edecektir. Hidayet edendir demek, ismi fail kalıbı gelecek zaman manası da verir. Elbette onları hidayet edecektir. La yezâlullezîne keferû, inkar eden kimseler zail olmadı. Yani onlar, inkar eden kimseler hala fi miryetin minhu, ondan mirye içindedir. Yani şüphe içindedirler. Hatta ne zamana kadar? Ta ki te'tiyehumus saatu, saat onlara gelinceye kadar. Kıyamet saati onlara gelinceye kadar. Nasıl? Bağteten, ansızın. Ansızın kıyamet saati onlara gelinceye kadar onlar bu şüphe içerisinde inkar eden kimseler bulunmaya devam ederler. Ev veya ya, e, kıyamet gelecek onlara veya ye'tiyehum azabu yevmin akîm, sonu gelmeyen bir günün azabı, sonsuz bir günün azabı onlara gelinceye kadar onlar şüphe içerisinde kalmaya devam ederler.